Evet.
Bugün gitmeden siz şu sorunun cevabını almak istiyorum sizden bir kriminalist olarak.
Kriminoloji, kriminalistik. Evet, tamam. Şimdi kriminoloji suç bilimi demek. Yani insanın neden suç işlediğini e, bulmaya çalışır ki e, suçu önleyebilelim. Yani kriminolojinin bilgisi sayesinde suç önleme yapılır. Onun için yapılır o kriminoloji, o bilim.
Hı hı.
Yani insanlar ne gerekçelerle suç işliyor, hangi koşullarda suç işliyor, hangi yaşta en fazla suç işliyor, nerelerde oturanlar veyahut da işte ne, veya mağdurlar kim oluyor? Viktimolojidir o da onun bir, önemli bir bölümü.
Hı hı.
Onun verdiği veriyle, kriminolojinin sağladığı veriyle suç önleme yapılır bu. Ama kriminoloji hala teorilerden ibarettir. Yani gerekçeler bulursun. Yani ama fakirlik yüzünden suç işleniyor dersin. Sonra dersin ki ama bunlar fakir ama hiç suç işlemiyorlar. Eyvah. Başka bir teori bulursun ondan sonra. Dersin ki fırsat buldu da onun için suç işliyor. Sonra dersin ki aa fırsatı var ama suç işlemedi. Demek ki bu da olmadı. Yani böyle sürekli olarak yeni yeni teorilerin olduğu bir sosyal bilim dalıdır kriminoloji. Kriminalistik ise işte polis kriminal laboratuvarı, jandarma kriminal kelime oradan geliyor.
Hı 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 hı.
Orada fen bilimleri ağırlıklı olmak kaydıyla suçun aydınlatılması demek. Adalete fen bilimlerinin yardımıdır o.
Hı.
Yani işte ayakkabı izi, D N A analizi, uyuşturucu analizi filan dediğin şey kriminalistiktir onlar.
Evet, o da kişiye ve duruma özel olarak.
Boya, kandı, kıldı. E bu, e, bu olmazsa suçu aydınlatamazsın. Kriminalistik olmazsa aydınlatamaz. Aydınlatmak için kriminalistik şart, suçun sebeplerini bulabilmek için. Neden suç işleniyor? Nerede suç işleniyor?
Hı hı.
E, o, yani bir şehrin şurasında suç işleniyor. Neden orada suç işleniyor? Onu bulursun. Ondan sonra da diyelim ki orada devriye sayısını mı arttırmak lazım? Ondan sonra kırmızı çiçek mi ekmemek lazım? Neyse işte bir şey bulursun, bir çare.
Peki Sevil Hocam, yıllardır bu işin içindesiniz. Meslek hayatınız, yani deneyim çok önemli. Bir şeyi, evet, bir şey bilmek çok önemli ama onun klinik boyutu, yani onun uygulamasında da olmak. Siz bunca yıldır, bunca yaşamınızda da işte en meşhur hani sözünüz ve kitabınız hani kusursuz cinayet yoktur.
Evet.
Sizi en şaşırtan, ne bileyim, duyduğunuzda gerçekten sinirlen, tamam pekala <laughs> sinirlendiren en olanı.
Şaşırtan yok, sinirlendiren var. <laughs> Beni hiçbir şey sinirlendiren var.
<laughs>
Şöyle, çünkü biz bir masumiyet projesi diye bir, bir proje yürütüyoruz. Çok uzun yıllardır. Bu e, iade muhakeme için uğraşan ve de pro bono, hiç ücret almadan uğraştığımız bir hadise. Çok uzun yıllardır yapıyoruz bunu. Ee, burada bazen e, cezaevinde olan, işte hüküm kesinleşmiş olan falan ama hep böyle cinayet falan, yani başka bir konuyla ilgili değiliz yani adam öldürme. İçinde cinsel e, saldırı da varsa o zaman tabii ki yeni delilleri, delil bulma, delili yeniden D N A ile analizleme ve bu sayede iade muhakeme falan gibi bir şeydeyiz. Orada Bu tip olaylarda yani dosya inceliyoruz.
Hı hı.
Ee, bu e, şeylerde içinden çıkamadığınız olaylar oluyor. Yani an, anlayamıyorsunuz. Diyelim ki birkaç kişi içeride, ondan sonra ama gerçek fail kimdi, bilmem ne, kim daha yakındı vesaire. Yani böyle bir rekonstrüksiyon dediğimiz yeniden canlandırma yapmak için, ne olduğunu orada anlayabilmek için yani okuyoruz dosyayı. E şimdi orada e, çok ciddi eksiklikler görüyoruz. Eski yıllarda yapılmış olan eksiklikler var. Ve de insanın canını acıtıyor. Yani diyorsunuz ki ah şurada bir kare fotoğraf olaydı. Bir fotoğraf karesi çekilmiş olsaydı şurada bir sürü bir şey anlayacaktık oradan diye. Yani yani e, bütün bunlar neden? Çünkü müthiş bir ön yargı var. Ceza adalet sistemin içinde her tarafta ama bilerek yapılan bir ön yargı değil bu. Olay yerine gidiyor mesela.
Bilmiyor yani ne yapacağını bilmiyor.
E, bu intihardır diyor.
Evet. Bunu kocası öldürmüştür diyor.
Hayır, ön yargı böyle. Bunu kocası öldürmüştür diyor. Ön yargı var. Adamı evden çıkarken görmüşler diyelim ki mesela veya girerken görmüş. Bunu ve de o şeyle, o fikirle delil topluyor.
Tünel.
İsteyeme, isteyerek yapmıyor bunu.
Hmm.
Fakat daha önceki deneyimiyle, bilgi birikimiyle filan kendi bir, bir şey yapıyor.
Kendi yorumundan.
Orada delillerin birisine doğru olan delilleri topluyor. Yani diyelim ki kocayı, kocayı suçlayabilecek delilleri görüyor gözü.
Ya.
Öyle bir, bir algı var, onaylama algısı diyor.
Peki ne arıyorsanız buluyor musunuz onu yani orada? O öyle bir öyle bir varsayımla çıkınca.
E, e, araştırmalardan bilmiyor musunuz? Biz akademideki araştırmalardan da öyledir.
Evet işte biz biz <laughs> yani varsayımına göre bulursun.
Her
Evet, neyi
E, tabii ki
hayır.
ararsan
makaleye göre illa o tarafa doğru çekersin.
Olmaz.
çekersin.
Varsayım olmaması lazım çünkü her şey olabilir.
Olmaması gerekiyor elbette.
Yani cinayet diye bakarsa meseleye aslında o bir kazadır.
Evet.
Cinayet diye bakar, kimseyi suçlayamazsan ya da suçladığın kişinin aleyhine hiç delil bulamayıp da e, o onu şey yapamazsan e, birdenbire şeyde kalırsın.
Evet, başlangıç gözüyle bakmak. Evet, bilmemek ve merak insanın kendini de tanımasında, başka bir yeri de tanım, her şeyde tanımak, anlamak için çok önemli.
Hayır, her şey her şey ama bu sadece onda değil. Sadece onda değil ön yargı. Ön yargı mesela parmak izi uzmanında var. Ön yargı el yazısı uzmanında var.
Polisin de yorum yapmaması gerektiğini söylüyorsunuz siz mesela. Polis yorum yapmasın hani ilk anda.
Yok ya. Hayır yapmasın. Ben olayı bilmesin diyorum ben. Laboratuvarda çalışan mesela. Ne çalıştığını bile bilmemeli.
Hmm. Bilmemeli.
Şimdi bakın parmak izleri inceletiyorlar.
Evet.
on tane e, parmak izi uzmanına on farklı kişinin parmak izini gönderiyor.
Diyor ki buradaki mukayese elverişli noktaları sayınız. Sadece sayı bildirin. Çünkü parmak izlerini karşılaştırmak için mukayese elverişli olması lazım. Neden? Çünkü en az diyelim ki belli sayıda özelliğini eşleştirecek.
Hı hı.
İki tane, üç tane varsa özellik orada, yarım çıkmış diyelim, iki üç tane özellik var. Bunu hiç karşılaştırmaz zaten. Mukayese elverişli değil der. Bir sürü eve hırsızlığa giriyor polis mesela. Mukayese elverişli şey bulamadım diyor.
Benzerlik bulamadım.
Bulamadım diyor. Tamam. Say diyorlar uzmanlara, kaç tane burada karşılaştıracak nokta var. Bu işin hayati hayati şeyi bu. Kaç tane nokta var. Aynı parmak izine bakıyorlar. Kimisi on üç diyor, kimisi beş diyor, kimisi yedi diyor filan. Yani daha parmak izinde nelerin önemli olduğunda dahi anlaşamıyorlar. Aynı parmak izlerini altı ay arayla aynı kişilere gönderiyorlar.
Yine şey.
Tamamen farklı şeyler söylüyor. El yazısında da öyle. El yazısını gönderin. Bu, bu, bu sefer baktığında eli ürünü olabilir der. Aynı belgeleri, yani yeni örnekler falan toplamadı.
Başka bir
altı ay sonra, bir sene sonra aynı şeyleri gönderin. Olmadığının söylenemeyeceği diyerekten bir şey söyler, tamam mı? Yani e, ama bu tabii yorumu açık şeyler, bilim değil aslında.
kişiye özel olması, yoruma açık olması.
Evet. Grafometre falan.
Yapılan iş bilim değil. Birçok bir alanda yapılan iş bilim değil.
Evet.
O nedenle tekrarlanamıyor.
Bilim, bilim, bilimsel standart. Evet.
Yok, o tekrarlanamıyor, kanıtlanamıyor.
Kanıtlanabilir şeyler değil.
Kişiden kişiye değişiyor bazı şeyler. Ama biz ona bir parmak izi, birinin şurada parmak izi var dediğimiz zaman adamı mahkum edebiliyoruz o parmak izi.
İşte zaten o yüzden diyorum ya hocam, bu polisin parmak izi fetişizminden nasıl kurtulacağız? <laughs> Yani bir yandan çok önemli bir delil.
Bir yandan ne kadar gelişmiş bir şeyden bahsediyoruz. Bu kadar datalar, işte bütün bilginin evrensel olması, teknoloji.
Çok hata yapılıyor ama çok D N A'da dahi, D N A'da hata var.
Bir yandan da enteresan bir biçimde çok fazla hata.
Giderek artan hata var. Niye? Çünkü touch D N A diye, yani dok- dokunarak, dokunarak bırakılan D N A'yı artık tespit eder olduk bütün laboratuvarlar ve de eser miktarda bir şeyi tespit ediyoruz. Şimdi ben buraya dokundum, tamam mı?
Hı hı.
Tamam, diyeceksiniz ki burada parmak izinde var. Parmak izi varsa D N A da var, güzel, ama bu bulaşığa gidiyor.
Evet.
Bulaşığa gidiyor, geliyor. Başka biri içiyor. Sonra burada hala benim D N A'm var. O bitmiyor. Bulaşıkla da gitmiyor. Çamaşır, kirli çamaşır.
Birisi.
Erkeğin şeyiyle kirlenmiş çamaşır. Çocuğun çamaşırıyla beraber aynı çamaşır makinesinde yıkanıyor. Bir taraftan öbür tarafa transfer
Yine karış.
Geçen sene.
var. Sonra da ensest deniyor.
Evet. Sperm çıktı.
Felaket, bu adamlar hapis ondan sonra akıl alır gibi değil yapılan.
Suçlanması da ayrı bir şey yani. Ensestle suçlanması tabii.
Korkunç bir şey. Adam intihar eder.
Ne kadar detayı var.
Yani böyle bir şey düşün, hiçbir şey yokken.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Annenin çamaşırındaki çocuğun çamaşırına geçiyor.
Evet.
Bu sefer evet.
Yine babayı suçluyorlar. Yani çok dikkat etmek lazım. Transfer çok yüksek. Çok, çünkü duyarlılık çok düştüğü için transfer var. Yani transferi görüyorsun.
Evet.
Eskiden
Göremiyorum.
Aynı şey laboratuvarlarda da geçerli tabii ki.
görmüyorduk o kadar. Tabii, tabii.
Laboratuvardaki standartta da geçerli.
Laboratuvarda her şeyde.
Orada da transfer mümkün. Tabii ki.
Evet, her şeyin daha açık olması, daha ölçülebilir, daha aslında görülebilir olması her zaman için görülebildiği anlamına gelmiyor o zaman.
Ee, o,
Hayır.
hayır, olmayanı görmeye
Hayır.
Hala olmayan da.
başlıyorsun. Olmayanı görmeyeni ha.
E yani bir anlamda ben bunu tabii benim hep biraz da zihnim bu tarafla da yani güncel işte bu konuştuğumuz böyle sosyal medya, görünürlük, teknolojinin gelişmesi bir yandan da oraya da transfer ediyorum. Evet, yani ger- ger- gerçekliğe ulaşmak değil.
Görünen göründüğü gibi değil.
Evet.
Düşün, bir düşün içindeki düş gibi.
Ama biz öyle diyoruz zaten. Hiçbir şey apaçık göründüğü kadar aldatıcı değildir.
Bir düşün içindeki düş.
Aha.
Bun, bunu işte Conan Doyle yazmıştır. Bu, bu, bu Boscombe Vadisi'nin gizemi.
Ya. Evet.
Hmm, göründüğü gibi.
Hiçbir şey göründüğü kadar aldı, apaçık görünen kadar aldatıcı değildir der.
Kadar açıktı.
Açık görünen şeyler daha aldatıcı olur.
Gördüğün şeyi inanma diyor zaten.
Yani öyle, o yüzden de yani biz mesela seri cinayet failleriyle bağlıyım. Türlü spekülasyonlar yaparız biz faili meçhul durumlarla ilgili. Hiç de fena çıkmaz sonuçlar yani derin motivasyonları anlamak konusunda tabii ki bir fen bilimleri çalışması değil bu. Daha çok ruhsal alanda yapılan bir şey. Ancak bu spekülasyonlardan işte yüzde altmışını yetmişini tutturursak muhteşem sonuçtur yani.
Hmm.
Genel olarak yani. Genellikle çok daha düşük de tutabilir.
Beklentiniz yani bu, bu oranda çünkü öyle bir bias sizin.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Muhteşem bir şey. Yüzde altmış yetmiş muhteşem bir şey.
Hı hı.
Lakin şaşırtıcı bir şey hep vardır. Allah Allah, bu davranışta şimdi bu nereden çıktı? Bunu niye yapmış bu şimdi?
Hmm.
Uyumadı yani, hiçbir şeye uymadı bu. Mutlaka vardır. Bu kaçınılmaz olarak vardır. Ve yanlış yorumladığım bir şey de mutlaka çıkacaktır. Bu baştan bu kabulle bir şey yani.
Ne demek yanlış yorumladığım bir şey?
E, A olmuştur, sen B diye yorumlarsın ya.
Tekrar çıkacaktır hocam. Ha, ama onun A olduğu ortaya çıkacaktır anlamında. Hı.
Çıkar sonra da bir güzel hayal kırıklığı yaşarsın. Güzel, insanın kibrinin kırılması iyi bir şey tabii.